Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a gelen yeni güncellemeye bakacağız ve bakın Brawl Stars'ın logosu bile değişmiş arkadaşlar. Haydi bakalım. İyi, harika arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş. Yeni güncelleme gelmiş. Harika. Tıs tıp tıs tıp. Bakalım bakalım açılsın. Evet, bekliyoruz. Biraz uzun sürebilir. Heh, açıldı. Ve ekran değişmiş. İşte bakın arkadaşlar. Wow, çok güzel ama. Ya gerçekten güzel ekran. Aa, arkada bir kutu var, fark ettiniz mi? Aa, ne oluyor ya? Yeni bir destans savaşı. Başlayalım bakalım. Aha arkadaşlar, bende bu savaşçılar yok. <laughs> Açalım bakalım. Aa, bunlar da istediğimi açabilirim yani. Tamam. Ben ikisini de çok seviyorum arkadaşlar ama ben Griff seçeceğim. Aha, açıldım. Yeah. Aa, açıldı mı yoksa? Neyse arkadaşlar, durun bir bakalım. Harika. Değişik bir güncelleme. Aa! Bu ne? Karakter hırsızları mı? Arkadaşlar, bu hediye talonu değil mi? Adı değişmiş. <laughs> Neyse, biraz da onda oynayacağız. Oo, haydi bakalım. O ne? Aa, Chester. Aa, yok artık. Hey, Chester, Chester. Oo. İşte bu da harika. Bir seçenek tamam. Arkadaşlar, çok değişik şeyler Star Yolu kromatikler. Oo, hellalar. Bunlar için de özel şey mi var ya? <laughs> Arkadaşlar, bunlar için de özel kredi yapmışlar. Wow. Neyse. Dükkana girelim bakalım. Oo, bu ne? Hediye töreni falan mı? Oo, hemen alalım krediyle paramızı. Oo, harika. Mis arkadaşlar, mis. Evet, sprey açıldı. Tamamdır. O 3. yıl dönümü hediyesi ve 4. yıl. Okey. Şunu da alalım. 1 ve 2 yok mu ya? Neyse. Oo, güzel. <laughs> Arkadaşlar harika ya.
Dındırın. Okey. Burada da başka bir şey değişmemiş. Şimdi haberlere bir bakalım. Bu e-spor diyor. Tamam. Grif, grif, grif. Arkadaşlar işte Star yolu böyle olacak. Şu kredileri toplayıp savaşçıları açacaksınız. Güzel gerçekten de. Oo, Grecik var. Oo, Grecik. Aa, arkadaşlar şurada 40 düşman yok et de var. Yeni bir rozet. Ha arkadaşlar bu arada. Aa. Bu ne? Ha burası da çok değişmiş. Bu ne ya? Oo ne? Arkadaşlar. Buraya altın vererek şurada yıldız güçlerini açabiliyor. Nasıl ya? Ha, altın vererek yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Çok bayağı değişik geldi. <laughs> Neyse. Oo, aha Chester.
Another satisfied customer.
Aha bakın geldi. Kutuda ne var? Sorumluluk reddi. Halolo. <laughs> Arkadaşlar Chester geldi. Arkadaşlar bakın hepsi Star yolunda alınabilir diyor şunlar. Bunlar da kurama krediyle alınabilir. Aha Grey geliyormuş. Bakalım. Bu ne? <laughs> Çok değişik arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars bayağı değişti. O elmasla da alabiliyormuşuz burada. Ha, bu da Brawl Pass etkinleşti. Wow wow wow. Güzel şeyler gelmiş. Arkadaşlar ben şimdi bir Chester denemek istiyorum. Dinleyelim seni. Eğitim alanı. Okey. Bu Mandy de gelecek. Umarım.
Teamwork makes the dream work.
Bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ha, böyle. Birer ikişer böyle. <laughs> Arkadaşlar 5 farklı süper ultisi var dedim. Bu şu gaz olan mı?
Will it be?
Evet. Emojisini de atalım böyle.
Yeah.
Bu neymiş bakalım. Aa, gürültü çıktı. Gürültü. Evet, bu da şeker yağmuruymuş arkadaşlar. Bu yine zehir. Arkadaşlar yani ama düşman bizim ne yaptığımızı bilemeyecek. Harika. Tahmin etmesi lazım. <laughs> Bu neymiş?
Pleasure?
Oo, güzel güzel. Güzel ultileri var arkadaşlar. Bunları ezberleriz ya. Ben şimdi ezberledim. İyi iyi. Gerçekten güzel karakter yani. Arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Ultilerini ben ezberlerim. Bu sersemletiyor. <laughs> Arkadaşlar bu şakacı yani. 5 farklı şakası var. Buradan da değişik bir top atıyor. Gel gel seni bir zehirleyeyim. Oh mis gibi. Oo hakikaten zehirliyor. Bu neymiş? Ha, sersemlet. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Güzel karakter gerçekten. İyi yapmışlar. Oo yok ettik. 5 farklı dediği bu mu ya? Ha, iyileştirme var. Neyse iyi arkadaşlar. Güzel bu karakteri de beğendim. Şimdi de Grey deneyelim bakalım. Arkadaşlar bayağı değişmiş bayağı. Artık her şey elmaslı altında. Grey. Evet. Tamam arkadaşlar. Bunu da deniyoruz. Değişik karakter ya Grey. Evet ve yine internet çekmiş. Bakalım. Oh, bu ne? Arkadaşlar bu ne yapıyor diyor. Grey. Bu ne? <laughs> Yapıyor. Arkadaşlar bu çok değişik bir çizgi atıyor. Ultisinde. Ha, portal açıyordu değil mi? Evet. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Dur şu müziği bir dinleyin. Bakın şimdi. Ha bakın şu müziği. Ya çok değişik bir müzik yapmışlar ya. Ben bunu videolarda duyuyordum. Ha çok iyi. Arkadaşlar muhteşem. Muhteşem bir karakter. Arkadaşlar bir de yakın atamıyoruz. Ha, atabiliyoruz. Yakındaki düşmanı. İyi güzelmiş arkadaşlar bu da. <laughs> İyi. O zaman burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.